Merhaba, ben Aynur. Mimariyi, tarihi, kültürü ve ruhu birbirine bağlayan izleri anlatmayı seviyorum. Sizlere her bölümde gezmiş olduğum farklı bir dünya şehrini anlatıyorum. Geçtiğimiz bölümde Semerkant'tan bahsetmiştik. Semerkant'ın tarihini, kültürünü, mimari yapılarını, lezzetlerini, sokak dokusunu sizlerle birlikte tekrar deneyimledik. Bu bölümde sizlere Roma'dan bahsedeceğim. Fransa'nın modern edebiyatta en seçkin yazarlarından biri olan Marcel Proust, gerçek seyahat yeni manzaralar bulmak değil, onlara yeni gözlerle bakabilmektir der. Roma'ya ilk kez gittiğimde çevreme baktığımda Proust'un bu sözü aklımdan geçmişti. Havaalanından şehir merkezine kadar uzanan yollar tamamen zambaklarla süslenmişti. Akdeniz iklimi, o güneşin davetkar duruşu sizi hemen sarar, sıcak bir hava yüzünüze çarpar. Roma'nın kendisi de havası gibi sıcak bir şehir. Şehrin merkezine gittiğinizde atmosfer tamamen değişiyor ve antik bir kentin içine girmişsiniz de sadece zamanın, o çağın kıyafetlerini giymiş insanlar ve motorlu taşıtların olduğu antik Roma maketinin içinde gibi hissedersiniz kendinizi. Her şey olduğu gibi neredeyse zaman donmuş burada. Her şey olduğu gibi kalmış hissi verir size. Roma'da tarihi katmanlar üst üste değil de gündelik hayatın içerisinde sizinle yan yana yaşamaya devam eder. Roma görkemli bir imparatorluğun kalıntıları üzerinde yükseliyor ama bunu sanki bir miras değil de gündelik hayatın bir gerçekliği gibi yaşıyor oradaki insanlar. Her yapı, her meydan, her taş adeta nefes alıyor ve gözünüz nereye değerse koruma bilinciyle korunmuş bir açık hava müzesinde gibi hissediyorsunuz kendinizi. Roma gerçekten çok eski, geçmişi 3000 yıl kadar geriye dayanan çok eski ve kadim bir şehir ve bütün mimarların, sanat tarihçilerinin, ressamların, heykeltıraşların gözünü diktiği bir şehir. Ve bu kadar yoğun ziyaretçi akımına uğramasına rağmen hala tarihi dokusunu bilinçli bir şekilde koruyor olmaları gerçekten etkileyiciydi. İnsanların bu bilince sahip olarak şehirlerini sahiplenerek ve hala gündelik hayatın içerisinde bu tarihi dokuda yaşayarak yaşamlarını sürdürmesi, koruma bilinciyle bunu yapmaları gerçekten çok beni etkilemişti bir mimar olarak. Roma'ya ilk gittiğimde şehrin mimari dilini anlamaya çalıştım öncelikle. Kendine has bir şehir Roma. Çok kadim bir şehir zaten. Ve dünya mimarlık tarihinde ve sanat tarihinde başat şehirlerden bir tanesi. Pek çok ilklerin yaşandığı bir şehir. Roma'da ilk dikkatimi çeken şey inanılmaz bir cephe düzeni vardı ve cepheler tertemizdi. Yani gereksiz tabelalarla kirletilmemiş, saçak yükseklikleri aynı seviyede, pencere tipolojileri bir bütünlük arz ediyor. Kapıların yükseklikleri, kaldırımlar, sokak dokusu bir dil birliği içerisindeydi. Yani bir karmaşa, bir kaos yok. Kendi içerisinde bir düzene sahip. Sokak isimlerinin yazıldığı tabelalar, kapı numaraları, hepsi bir standarda bağlanmıştı ve bu sanki özellikle dayatılan bir şey değil de hayatın doğal akışı içerisinde şekillenmiş bir durumdu. Yani pencere oranları, saçak yükseklikleri, ne bileyim kapı numaraları sanki böyle bir matematiksel oranla tasarlanmış gibi. Estetik bir işleve dönüştürülmüş, ruhsuz bir halde değil adeta. Bütüncül bir dil var orada. Mimari dili okuduğunuz zaman sizi tırmalayan bir şeye rastlamıyorsunuz. Şehirde o estetikliği bozan bir parça neredeyse yok gibi bir şey. Mimarlık medeniyetlerin, toplumların zihin dünyasını yansıtan, dünya görüşünü gösteren bir aynadır. Ve Roma bu aynayı güçle parlatmış. Burada mimarlık sadece barınma amaçlı değil, iktidarın dili olarak kullanılmış. Kolezyum, bazilikalar, kemerler, hamamlar size şunu söyler adeta: biz buradayız ve kalıcıyız. Anlatılan bir hikaye var. Romalıların en büyük korkusu unutulmak. Bu yüzden unutulmak onlar için ölüm gibi bir şey Antik Roma'da. Ve Romalılar bu duyguyla baş edebilmek için malzeme ömrü çok uzun olan taş malzemeyi çokça kullanmışlar. Böyle bir hikaye de geziyor Romalılar arasında. O yüzden Romalılar için Uzun yıllar, yüzyıllar boyunca kalıcı olmak çok önemli. Eserlerinde malzeme seçimlerini yaparken, mühendislik hesaplarını yaparken bunları dikkate almışlar. Roma'nın şehir planlamasına baktığınızda en belirgin özelliklerinden bir tanesi meydanlardır. Bu bizim Osmanlı ve Selçuk'ta camilerin ve çeşmelerin etrafında kendiliğinden oluşan boşluklara benzemez. Burası özel olarak bilinçli bir şekilde tasarlanmış kamusal alanlardır. Mahallelerin aralarından geçen sokakların birleştiği bir yerdir meydanlar. Ve bu yol akslarına baktığınızda ara sokaklarda daha geniş yollarla birleştiğinde o aksın devamında büyükçe bir mabet görürsünüz ya da bir meydana çıkar ya da bir çeşmeye çıkar. Kamusal alan olarak çok kıymetlidir meydanlar. İnsanlar burada gezmezler, dururlar, öylece sosyalleşirler, sohbet ederler. Meydandaki yapıları özellikle turistler incelerler. Ve kentsel donatıları da, kentsel mobilyaları da buna göre şekillenmiştir. İşte meydandaki havuzun etrafında, çeşmenin etrafında oturabileceğiniz banklar, bir ağacın gölgesi yine mevcut. Yaşayan bir yer Roma'daki meydanlar. Roma'da aynı zamanda meydanlar kadar önemli olan bir diğer faktör, çeşmeler hala aktif bir şekilde varlığını sürdürebilmekte. Yani siz bir sokakta eğer özellikle bir uyarı asılmadıysa çoğunlukla tarihi çeşmelerden su içebiliyorsunuz. Ülkemizde olmasını çok istediğim bir uygulama. Çünkü bizim kültürümüzde de su özellikle hayırsever insanlar tarafından kamu yararı gözetilerek yapılan çeşmeler çok yaygındı ve kullanılabilen çeşmelerdi. Ama şu anda günümüzde maalesef pek uygulanabilen bir uygulama değil. Sanıyorum Konya'da tatlı su çeşmeleri hala aktif olarak kullanılıyor. Yani belli başlı ülkemizde kadim şehirlerde bu gelenek hala devam ettiriliyor ama çok yaygın bir uygulama değil maalesef. Ve Roma'ya gittiğinizde sadece tarihi çeşmelerden su içmezsiniz. Küçük büfelerde, otomatlarda size mineralli su da temin edebileceğiniz şekilde tasarlanmıştır. Para ödemeden, herhangi bir ücret karşılığı olmadan mataranıza veya yanınızda termosunuz varsa su alabiliyorsunuz.
Suyun bolca ikram edildiği mi diyelim artık bir şehir Roma aynı zamanda. Kent dokusunda çok önemli bir yere sahip su ve çeşmeler. Roma çok yaşlı bir şehir olmasına rağmen hala yaşayan, gündelik hayatın aktığı bir şehir. Roma'da en çok kullanılan motorlu taşıtlardan bir tanesi de Vespa. Vespalar bizim motosikletlere biraz Türkiye'deki benziyor ama tabii buradaki şehir planlaması o kadar muntazam yapıldığı için Vespalar trafiğin bir parçası olarak görülüyor. Onlar için de trafik kuralları geçerli. Onlar için de park yerleri mevcut. Sabah erken saatlerde böyle takım elbiselerini giymiş ya da ne bileyim topuklu ayakkabılarıyla, iş kıyafetleriyle mesaisine giden bayanları Vespa'nın üzerinden hızlı bir şekilde yanınızdan geçerken görebilirsiniz. Vespa hayatı oldukça kolaylaştıran bir araç orada. En çok dikkatimizi çeken şeylerden bir tanesi, dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi çokça çeşme ve çokça Vespa'nın olmasıydı. Ve yine sokaklarda bir de fırın yemekleri çok yaygındır. Özellikle Konya'da etli ekmek yaptırılır. Böyle tepsilerle fırına getirilir harcı malzemesi. Böyle bir sofra bezine ya da ne bileyim bir kutuya koyulur. Omuzda, arabada eğer eviniz yakınsa elinizle bu kutuları götürürsünüz afiyetle yemek için. Aynı manzara Roma'da pizzalar için vardı. Aileler fırınlardan böyle kat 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 pizza kutularını alarak o gün birlikte yemek üzere evlerine götürüyorlar. Roma'nın lezzetlerini görünce işte pizzasıydı, makarnasıydı, salataları gerçekten leziz. Türk lezzetlerinin gerçekten dünyada çok önemli sıralarda olması gerektiğini düşünüyorum. Yeterince tanıtılmadığını düşünüyorum. Evet, her ülkenin kendine has lezzeti var ama bizim mutfağımız da gerçekten çok zengin bir mutfak. Bunun yeterince tanıtılmadığını düşünüyorum ben. Her yurt dışı seyahatimde aslında buna biraz hayıflanırım. Roma'yı gezerken Vatikan Sarayı'na çok yakın bir yerde bir pizza dükkanı gördük. Tabii helal gıda kaygınız da varsa biraz seçici olabiliyorsunuz. Ve ben gittiğimde Mısırlı bir işletme sahibinin işletmiş olduğu pizzacı dükkanında yedim <laughs> pizzayı. Tabii ki normal o çok övülen, reklamı çok yapılan yerlerde de yedim pizzayı ama insan bir süre sonra kendi damağına yakın lezzetler arıyor ve Mısırlı bu abi muhteşem bir pizza. Yani böyle sebzelerin karışımı, o peynirin aroması Roma'da yediğim pek çok pizzanın üzerindeydi açıkçası. Yıllar sonra tekrar Google'dan aradığımda buranın kapatıldığını öğrendim. Roma yine bildiğimiz gibi dondurmalarıyla da çok meşhur. Hani bizim ülkemizde pek çok yere ismini veren işte Roma dondurmacısı, Roma dondurmacısı. Burada gerçekten çok leziz dondurmalar yiyebiliyorsunuz. Sütlerinin kalitesi çok güzel ve çok eski işletmeler var. Yani birkaç nesil boyunca bu işi yapmış işletmeler şu anda hala ayaktalar. Roma'nın lezzetlerinden sonra biraz da tarihi yapılarından, mimari yapılarından bahsetmek istiyorum. Roma deyince ilk aklımıza gelen yapı tabii ki Kolezyum. Kolezyum malzeme seçiminden ölçeğine kadar, statik hesabına kadar hala öğretici ve pek çok ilkin barındıran bir yapı, mimari bir yapı. Oturma düzeninde hiyerarşik olarak toplumsal sınıflandırmanın nasıl yapıldığını da görebileceğiniz, işin içine sosyolojinin de girdiği bir yapı. Yapıdaki sütunlar bile adeta sınıfsal şekilde yerleştirilmiş. Biliyorsunuz ki asiller eskiden Avrupa'da daha alt katlarda yaşıyorlar. Ulaşımı daha kolay olduğu için. Çünkü o dönemde asansör yok. Paris'te bununla ilgili gerçekten çok çarpıcı tasarımlar var ve bir başka bölümde size Paris'te yapılan bu sınıfsal tasarımları detaylı bir şekilde anlatacağım. Kolezyumda insanlar, asiller daha doğrusu, at arabalarıyla kolayca geçsin diye o kemerlerden geçerek oturma yerlerine giderler ve asil tabaka alt kısımda oturur. Orta kısımda biraz daha artık soylular denilen, daha orta kesim diyebileceğimiz sınıftaki insanlar oturuyor. Ve en üst kısma, yani o çok zor ulaşılan, o basamakların tırmanılması gereken yerlere de Fakir dediğimiz sınıf oturuyor. Kolezyumda sütunlar bile sınıfsal düzenin bir temsilcisidir. En alttaki sütunlar, dor dediğimiz sütunlar, daha sade ve kalındır. Süslenmeye vakit <laughs> bulamamıştır çünkü en çok yükü taşıyanlar bu sütunlardır. Ortada iyonlar vardır. İyon dediğimiz sütunlar kıvrımlı sütun başlıkları vardır. Bu hem işlevseldir hem biraz daha estetiktir. Daha az yük taşırlar. En üstteki sütunlar da Korint dediğimiz yaprak gibi buna benzeyen figürlerle çokça süslenmiş sütunlardır. Bu çok süslü sütunlar genelde yük taşımazlar. Bununla ilgili şöyle bir yorum yapılmıştı. İşte çok çalışanlar, çok çalışan ırgatların üstüne başına bakacak vakitleri yoktur. Ama çok aşırı süslü olan o asilzadeler, asiller süslerine çok düşkündür. Çünkü gündelik hayatın içindeki o rutin sorumlulukları, ağır yükleri almazlar. O yüzden süslenmeye her zaman vakitleri vardır gibi bir yorum da yapılmıştı. Aslında sosyolojinin mimariye de bir yansımasıdır bu. Roma'nın insanına bakışı, sınıfsal düzene bakışı, ideolojik olarak yapıların tasarlanmasına kadar yansımıştır Roma'daki hakim iktidarın dünya görüşü. Bu yapıya baktığınızda tabii bu mevcut sahnelerin aslında zenginleri eğlendirmek üzere insanların ölümüne bile sebebiyet veren vahşi sahne performanslarına sahnelik ev sahipliği yaptığını görürsünüz. Kolezyumda biliyorsunuz çok gladyatörler çok vahşi bir şekilde dövüşüyorlardı burada. Asil tabakayı, halkı bir şekilde ya da diğer orta sınıfı eğlendirmenin, toplamanın bir yoluydu bu. Aslında bu yapıya baktığınızda Roma'nın gücünü değil, sistemini görürsünüz. İnsanla olan ilişkisini de görmüş olursunuz burada. Roma aslında mimari yapılar özelinde konuşacak olursak sadece Roma'ya has değil, bu bütün dünya şehirlerinde de böyledir. Yapılar size dönemin siyasi gücünü, siyasi anlayışını, sosyolojik yapısını, sanatla olan bağını, insanla olan bağını anlatır. Roma'yı özel kılan sebeplerden bir tanesi de antik yapıların Modern hayatla çatışmamasıdır. Yani apayrı bir yerde dondurulmuş bir şekilde durmuyor tarihi kent merkezi. Eğer gidenler varsa dikkatlerini çektiler mi bilmiyorum ama tarihi kent merkezindeki pek çok konutun penceresi PVC doğramadır. Normalde ülkemizdeki restorasyon tekniklerinde müdahale yapıldığında şöyle bir görüş vardır. Mümkünse eğer kullanılacak olursa bile orijinal malzeme kullanılsın. Eğer bu da mümkün değilse tarihi dokuyu bozmayacak bir görüntüye sahip olan bir malzeme kullanılsın gibi bir anlayış da vardır restorasyon teknikleri açısından. Fakat Roma'da bir dönem insanlar artık tarihi kent merkezini yavaş yavaş terk etmeye başlıyorlar ve kullanılmayan yapılar bir süre sonra bozulmaya başlıyor. Tahrip olmaya başlıyor. Çünkü gerçekten bir yapıyı ayakta tutan, tarihi bir yapıyı ayakta tutan şeylerden bir tanesi de insan nefesidir. Çünkü orada yaşadıkça oranın çok da düzenli olması da ara ara bakımını yaparsınız, ne bileyim temizliğini yaparsınız ve bu yapı yaşamaya devam eder. Roma'nın katı restorasyon kurallarından sonra bir dönem insanlar artık tarihi kent merkezinde yaşamayı bıraktılar. Çünkü getirilen bu sert kuralların uygulanması mümkün değil. Çünkü çok soğuk oluyor kışın Roma ve insanlar mevcut ahşap doğramaları kullandıklarında yalıtım yapmak da yasak olduğu için artık bulundukları yerler yaşanılamaz bir hale geliyor ve tarihi kent merkezini terk edip daha farklı yerlerde barınmaya başlıyorlar. Fakat yerel yönetim şöyle bir teklif getiriyor. Biz bu doğramalar konusunda size esneklik gösterirsek bu yapıları kullanmaya devam eder misiniz diye bir anket açıyorlar ve katılımcıların, orada yaşayanların çoğu buna olumlu cevap veriyor ve korumayı böyle bir yasak listesi halinde değil de günlük hayata adapte edecek şekilde koruma politikalarını yeniden güncelliyorlar. Belli sorumlulukları da vererek kullanıcılara. Buraya PVC doğramayla pencere yapmalarına izin veriyorlar ve insanlar tekrar yaşadıkları evlere geri dönüyor ve bu eserler hala canlı bir şekilde yaşanmaya devam eden mekanlar oluyor. Roma'dan bahsetmek için, Roma'yı anlayabilmek için daha doğrusu Rönesans'ı da biraz anlatmak gerekiyor. Rönesans biliyorsunuz bu topraklarda bir devrimdi. Bu devrimi destekleyen iktidar ve aileler sayesinde Roma'da sanat anlayışı, din anlayışı, dünya anlayışı İktidar algısı çok farklı bir noktaya evrildi. Ve Rönesans'ın getirmiş olduğu pek çok yenilik bu topraklardan dünyaya hızlıca yayıldı. Rönesans'ı bir yeniden doğuş olarak adlandırdılar belki pek çok mecrada. Evet, bir takım şeyleri devirip yeniden bir medeniyetin inşasına doğru gidildi Roma'da Rönesans'la birlikte. Fakat ben bunun bir hatırlama olduğunu da düşünüyorum. Yani eski Yunan ve Roma kültürünü yeniden hatırlamak üzerine Rönesans'ın şekillendiğini düşünüyorum. Rönesans'la birlikte mimarlık Tanrı'ya ulaşma çabasından, bir dua biçiminden çok bir düşünme alanına dönüştü. Roma sadece geçmişin kalıntısı değil, geçmişi bugün de tutan bir bilinçtir. Şehrin her köşesindeki o tarihi doku bize bir şeyi hatırlatıyor aslında. Mimari yaşanmadığı sürece, insan yaşamının içinde olmadığı sürece anlamını kaybeder. Şu anda Roma'nın başına bir şey gelse ve harabeye dönse bile bize bıraktıkları yapım teknikleriyle mevcut dünyanın, modern dünyanın temellerini yeniden atabilirsiniz. Böyle kadim bilgileri bize aktarmış bir şehir. Ve Semerkant'tan farklı olarak ve diğer dünya şehirlerinden farklı olarak Roma'da turizm cilasıyla cilalanmamış. Turistlerin isteği ön planda tutulmamış. Evet, onları da çok güzel ağırlıyorlar. Turizm açısından da çok başarılı bir ülke. Fakat turist gelecek diye, albenisi artsın diye kimliğinden ödün vermeyen bir şehir. Pek çok anlamda oturmuş, kimliği oturmuş, karakterli bir şehir Roma. Roma'yı gezmek sadece şehri gezmek değil, mimarlığın ve sanatın insanla, zamanla ve güçle kurduğu ilişkiyi okumaktır aslında. Roma evet bir açık hava müzesi ama sosyolojik anlamda, mimari anlamda, sanatsal anlamda da okuyucuyu kendine açan bir kitap gibidir. Semboller dünyasını iyi okuduğunuzda, Roma'nın kökenindeki, o eski Yunan'ın kökenindeki mitolojik kavramları bildiğinizde, felsefesinin doğmasına neden olan mitolojiyi kavradığınızda Roma size gerçekten her anlamda kendini açan bir şehir. Ve ben Roma'yı gezdiğimde, bir restorasyon uzmanı olarak Roma'yı gözlemlediğimde Gerçek korumanın insanı dışlamadan, insanı da içine alarak yapılması gerektiğini gördüm. Roma bu anlamda gerçekten çok başarılı çalışmalar yapıyor. Hala yapmaya devam ediyor. Çünkü asırlara dayanan bu yapıların hala ayakta durabilmeleri için düzenli ve doğru bir şekilde restorasyonlarının yapılması gerekiyor. Ve çok ilginçtir ki yapılan restorasyon çalışmaları günlük hayatı çok aksatmadan devam ediyor. İşte Pantheon'un etrafındaki yapılar biz gittiğimizde restore ediliyordu. Tarihi dokuların etrafında cıvıl cıvıl insanlar, yine gecesiyle gündüzüyle çok renkli bir şehir Roma. Sokak sanatlarının çok güzel icra edildiği bir yer. Sokakta yürürken bir ressamın kaldırım taşlarını muhteşem motiflerle, figürlerle bir resim yaptığını görürsünüz. Telli çalgıları çalan bir enstrümancının size o sırada çok tatlı bir konser verdiğine şahit olursunuz. İnsanların birbirleriyle sohbetleri, diyalogları çok sıcak. Yapıların ölçekleri, kullanılan malzemeler çok güzel. Roma gerçekten kadim bir şehir. Her anlamda kimlikli bir şehir, oturmuş bir şehir, pek çok ilke ev sahipliği yapmış bir şehir, düşünce sistemlerinin doğduğu bir şehir. Zamanımız maalesef burada bitmek üzere. Başka bir bölümde yolumuz nereye düşecek bilmiyorum önümüzdeki bölümde ama farklı bir şehirde görüşmek üzere. Hoşça kalın.